Merhaba arkadaşlar, Efsanevi Yemekler kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar. Bugün de sizinle katmer kete tarifi paylaşacağım. Çok güzel oldu ketelerimiz, harika oldu arkadaşlar. Hem çıtır çıtır oldu hem de ağızda dağılıyor, kayboluyor yerken. Çok hafif, çok güzel bir ketemiz oldu. 3 su bardağı unumuzu yoğurma kabımıza aldık. 1 çay kaşığı tuzumuzu ilave ettik. Yarım tatlı kaşığı şekerimizi ilave ettik. 1 çay kaşığı mayamızı ilave ettik. Yarım su bardağı sütümüzü ilave ettik. 2,5 yemek kaşığı yoğurdumuzu ilave ettik. Yarım su bardağından biraz daha az sıvı yağımızı da ilave ettik. Yoğurmaya devam ediyoruz bu şekilde. Evet, hamurumuzu güzel bir şekilde yoğurmamız gerekiyor. Cıvık, yumuşak kıvamlı bir hamur oluyor. Ele yapışan bir hamur. Hamurumuzu güzel bir şekilde yoğuruyoruz. Evet, hamurumuzu çok güzel bir şekilde yoğurduk. Ne kadar iyi yoğurursak o kadar açılımı, açması yufkalarımızı güzel oluyor arkadaşlar. Tezgahımıza biraz un serptik. Hamurumuzu tezgahımızın üzerine aldık, mutfaktaki tezgahımızın üzerine. Pezilere ayırıyoruz. Kesme aparatımızla kestik. 6 adet pezi yaptık. 6 adet pezimiz çıktı hamurumuzdan. Hamurumuzu biraz kenara aldık, dinlendiriyoruz. Pezilerimiz, dinlenmiş olan pezilerimizi açmaya başlayalım. Pezilerimizi açıyoruz. Güzel ince bir hamur açılıyor arkadaşlar. Hamurumuz çok güzel olmuş, yumuşacık olmuş. Çok güzel, çok kolay açılıyor. Biraz un serpiyoruz yapışmasın diye açmaya devam ediyoruz. Hamurumuz açılırken çok yumuşacık, çok kolay da açılıyor. Yufkalarımızın arasına dökmek için arkadaşlar isterseniz margarin, isterseniz tereyağı eritebilirsiniz. Biraz da sıvı yağ ilave ettim içine. Arasının yağ karışımını bu şekilde hazırlamış oldum. Evet, yufkalarımızı gayet güzel bir şekilde açmaya devam ediyoruz.
Ne kadar ince açılırsa o kadar şey oluyor arkadaşlar. Güzel oluyor yani, böyle kıyır kıyır oluyor. Yerken ağzınızda dağılıyor yani, böyle yumuşacık oluyor hem. Hem de çok güzel bir çıtır çıtır oluyor dışı. Sanki milföy hamurundan yapmışsınız gibi yerken. Gayet böyle ince, güzel bir hamur. Çok da kolay açılıyor zaten. Evet, incecik, güzel bir yufka elde ettik. Bu kadar incelik, bu kadar kıvam yeterli. Şimdi hamurumuzu üzerine yağımızı ilave edelim. Bir fırça yardımıyla her tarafına yağımızın dağılımını sağlayalım eşit oranlarda. Güzelce hazırlamış olduğumuz yağdan yufkalarımızın her tarafına sürüyoruz arkadaşlar. Evet, yufkamız çok ince. Yufkamızı kenarlarından katlıyoruz. Bu şekilde, bu şekilde veriyoruz. Katladığımız üst yağsız olan bölüme de fırça yardımıyla hazırlamış olduğumuz yağdan oraya da her tarafına sürüyoruz. Evet, bu şekilde şimdi katlıyoruz, rulo yapıyoruz hamurumuzu, yufkamızı. Evet, fırın tepsimize alıyoruz. Hamurlarımızı hazırlayıp bu şekilde hazırlayıp hazırladığımız hamurlarımızı, rulo yaptığımız yufkalarımızı kenarlarından topluyoruz. Şöyle bir pez gibi yapıyoruz. Bütün yufkalarımızı aynı işlemi iki ucundan ortaya topluyoruz. Bastırıyoruz. Oklava yardımıyla bunları şimdi açacağız.
Evet, bir pasta tabağı büyüklüğünde yufkalarımızı açacağız. Fırın tepsimize alacağız. Evet, böyle çok ince değil, çok da kalın değil, normal bir mayalı kadar, yani bir mayalı kalınlığı kadar bir kalınlık yapıyoruz. Evet, çok güzel oldu. Evet, biz fırın tepsimizi 3 tane aldı. 3 taneyi hazırladık. Üzerine yumurta sarımıza biraz sıvı yağ ilave ettik. Bir yemek kaşığı kadar yumurta sarımıza üzerlerine sürüyoruz. Evet, üzerlerine sürdük. Önceden ısıtmış olduğumuz fırında 190 derecede 20-25 dakika fırınınızın pişirme süresini kontrollü bir şekilde pişirirsiniz. O şekilde pişirdik. Çok güzel oldu, harika oldu. Çıtır çıtır oldu. Sesini de duyacaksınız arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bildirim zillerinizi açarsanız yeni tariflerimden de haberdar olursunuz. Takipte kalırsanız sevinirim. Evet, çıtırtısını duyuyoruz. Bir o kadar da yumuşak ve çıtır oldu. Deneyecek olan herkese afiyet olsun.